Evet arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ne yaptık şimdi? 8 tane rasyonel sayı dersi yaptık. 8 tane pekiştirme çözdünüz. Çözemediğiniz her soruya baktınız. Doğru mudur? Ondan sonra buradasınız. Ondalık sayı bölümündeyiz. Burada biraz dedim ki kavga edebiliriz. Çünkü sizin yaptığınız yöntemle bizimki biraz farklı olabilir. Ama bu bölümde değil o kavgamız. Burada ondalık sayının tanımını yapacağız. Biz virgüllü sayılara ondalık sayı diyoruz arkadaşlar. 0.3 gibi, 2.5 gibi, 0.02 gibi sayılar bizim için ondalık sayılardır. Ne yazmışım bir bakalım. ÖSYM sınavlarında bazen rasyonel sayının yanında bir tane de ondalık sayı sorabiliyor. Ne cümleler yazmışım. Bu yüzden bu kısım çok önemli. Bak, bu rasyonel sayı ondalık yapmanın iki tane yöntemi vardır. 3 bölü 4 sayısını ondalık yapalım. 1. 3 bölü 4'ün paydasını 10, 100 veya 1000 yapabilirsiniz. 4 ile bir şeyi çarparsan 10 olmaz. O yüzden 4 ile 25'i çarpınca 100 olur. O yüzden burayı 25 ile çarpmışız. 75 bölü 100 gelmiş. Bu da 0.75 demektir. Bunun mantığı şudur. Virgülden sonra basamak sayısı kadar 0 var demektir. Virgülden sonra 2 basamak var. O zaman sayımız 75'tir. Payda kısmında 0 vardır. Kaç tane vardır? 2 tane 0 vardır diyoruz. Paydamız 100 olur. Doğru mu? Onun yazım şekli de biraz daha anlatacağım şimdi aşağı tarafta. Ya da bunun daha basit halini arıyorsanız, yani daha basit derken her zaman hocam bu biraz paydayı yaparken bize payda 8 olsa 8'i 125 ile çarpman gerekiyor. O da biraz tecrübe isteyebilir, profesyonellik ister. O yüzden hocam bana bunlarla gelme hocam. Bana böyle gelme hocam diyorsan o zaman 3 bölü 4'te normal yurdum insanının yöntemi 3'ü 4'e böleceksiniz. 3'ü 4'e böldüm. Onu da orada yapmışım. Bir daha şurada yapayım daha iyi anlaşılsın. 3'ü 4'ü nasıl bölerim? Normal bölme yapıyorum. Ne yaparım peki ben burada? 3'te 4 yok. 0 koyarım virgüllü. Buraya bir 0 atarım. 30'da 4 7 kere. 7 kere 4 kaç kere? 28. Burada kaç kalır? 2. 2'ye bir tane 0 attım. Kaç kere? 5 kere. 5 kere 4 kaç olur? 20. Bu da gitti. 0 0 olmuş oldu. 0 nokta kaç geldi? 75 gelmiş oldu. Bu da bir yöntemdir. Bu daha sağlam olabiliyor. Ama tekrarlıyorum. Hocam ben paydayı 10 yapmayı gördüm hocam. Hocam payda hemen 100 oluyor hocam diyorsan problem yok. Paydayı 10 veya 100 yapabilirsin. Ama 10'u görmekte zorlanıyorsan hemen o sayıyı öbür sayıya ne yapacaksın? Bölerek virgüllü yapacaksın diyoruz. Şurada biraz konuşmak istiyorum. Nerede diye sorarsan. Bir not yazmışız. Ondalık sayıyı ise virgülden sonra, yani ondalık sayıyı rasyonel çeviriyoruz bazen. Onu da çok kısa bahsetmişiz. 0.7 demek sayı yazıyoruz. Paydasına virgülden sonraki basamak sayısı kadar sıfırlı sayı yazıyoruz. 7 bölü 10, 0.73, 73 bölü 100'dür diyoruz. Mesela atıyorum buraya örnekler vereceğim şimdi ben. Sakin olalım. Hemen geçeceğim bir bölüm değil benim. Biraz konuşalım burada. Adam daha ne yapsın bölümü? En çok sevdiğim karikatür de bu arada. Çok seviyorum burayı. Yani burada bir tane şey yapmışım ya ben.
Şöyle yapmışım ben. Ben var mı? Daha ne yapsın bak. Hareket şu. Şöyle adam daha ne yapsın? <laughs> Nasıl duruyor? Selim güzel. Adam daha ne <laughs> yapsın ya diyoruz. En sevdiğim karikatürün bir tane. O dursun orası öyle dursun. Peki. Yani virgül sayı 1.2 mesela nasıl yazılabilir? Bu 12 bölü kaç demektir? 10 demektir. Virgüller basamak sayısı isteyen sadeleşebilir. Çok önemli değil. 0 nokta işte 4. Kaçtır bu? 4 bölü 10'dur. Örneklendireyim biraz. 0.04. Burası kaçtır? 4 bölü 100'dür. Payda virgülden sonra 2 sıfır var çünkü. Şimdi burada iki basamak var. Burada şunu da öğrenmemiz gerekiyor. Ondalık sayıda virgülden sonraki sayının sağına sıfır atmak veya atmamak sonucu değiştirmez. Ne demek istiyor bu adam? Bak şimdi 0.3 neye eşit? 3 bölü 10'a. Peki 0.30 neye eşit? 30 bölü 100'e. Peki burada ne var? Burada şu var. Bence bir sıfır sileriz, sadeleşme var. 3 bölü 10'a eşit olur. Şimdi burada 0.3 yani 0. Kaça eşit olmuş oldu? 30'a eşit olmuş oldu. Doğru mu? O zaman yazıyorum bak, iyi izleyin. 0.3 eşittir diyorum. 0. Kaç? 30. O da eşittir diyorum. 0. Kaç? 300. O da eşittir diyorum. 0. Kaç? 3000. Biri beni durdursun. Senin bana dur de. O da eşittir. 0. Kaç? 30.000. Senin beni durdurmaz. Buradan <laughs> gidiyor, gidiyor. Sonsuza kadar devam ediyoruz. Anlaşıldı mı? Virgülden sonra sayının sağına sıfır atmak sonucu ne yapmaz? Değiştirmez. Sen bir virgül ondalık sayı işlem sonucu işlemini yaptın. Sonucu 0.40 buldun. Çok şükür. Sonucu buldun. 0.40 buldun. Şıklarda olmaz. 0.4 olur şıklarda. O sıfırın bir esprisi yok yani. Tekrarlıyorum. Sonucu 0. Kaç buldunuz mesela? 40 buldunuz. Görmeyin burayı. Buranın cevabı 0. Kaçtır? 4'tür diyoruz. Anlaşıldı mı? Sayının sağına 0 atabiliriz. Bu ne zaman yapacağız? Yani çok toplama çıkarma işlemlerinde yapacağız. O konuda bilgimiz olsun. Temel mantık bu. Peki hocam şunu da anlatalım. Az önce şimdi soruları da çözeceğiz ama pardon. Ne yaptım ben de anlamıyorum da bazen bir şey. Buraya bazen basıyorum ya 3-5. Hiç mantıksız yani. Maviden siyah alıyorum. Bunu alayım tekrar siyah alıyorum yani. Bir şey yapıyormuş algısı yaratıyoruz burada. Anladın mı olayı? 3-5 takılıyoruz. Peki ne var mesela başka? Örnek vereyim. Biraz zor bir örnek vereyim. 3 bölü 16. İşte mesela biz bu sayıyı istersek virgüllü yapabiliriz. Bunun paydasını 10 yapamam, 100 yapamam, 1000 de yapamam belki. 1000 yaparım ama çok zor. Yani 1000 yapmam için 50 ile falan 50 mi yapmam lazım? 1000 de yapamam, 10.000 falan mı yap? 10.000 yaparım yani. O yüzden bunun paydasını 10, 100, 1000 yaparak virgüllü yapmak çok zor. Bunun en... Onu. Evet. <laughs> Silme burayı dursun. <laughs> Konuşamadım. Anlatıyorum. <clears throat> Biraz sakin. Ben bir su içeyim. Oturabilir miyiz kanka içerken? Görünüyor muyuz oturunca? Bismillah. Görünüyor muyum şu anda? Tamam. Su da görünüyor mu? Reklam olmasın?
Diyor ki kaç kişi izleyecek ki diyor reklam. <laughs> Bir şey yaramaz diyor. Kanka hiç belli olmaz bakarsın. <clears throat> Tamam. Bunun diyorum, bunun, şunun diyorum, şu zıkımın diyorum. Paydasını 10, 100, 1000 yapmak çok zor. O yüzden mantıklı olan 3 16'ya bölmektir. Zor bir bölme yapacağım. Bak kendime zoru yapıyorum yani. Ben daha ne yapayım? <clears throat> Peki. 3'ü götürüyorum, 16'ya bölüyorum. 0,0 atıyorum. 1 kere 16, 16 oluyor. 14 kalıyor. 14'te yok. Bir 0 attım. Bir 0 atma hakkımız var. Oraya bir şey yapmıyoruz. Virgül zaten koymuştuk. 140'ta 16 kaç defa? 160 olsa 10 defa olur. 9, 8 defa. 8 kere 16, 8 kere 6, 48 elde var. 4, 1, 12, 128. Çıkardım 12. Bir 0 attım. Kaç defa? 7 kere mi? Evet 7 kere. 40, 112 yapıyor. 42 elde var. 4, 112. 8 kaldı. Bir 0 attım 5 kere. 5 kere 16, 80. Bu biraz zor oldu ama olsun. Bak ben yaptım onu da. 0,1875. 3 bölü 16 buna eşitmiş örneğin. Anlaşıldı mı? Zor olursa bu hale getirmeniz lazım. ÖSYM bu kadar karmaşık soracağını tahmin etmiyorum. Ama birkaç tane bilsek acaba işe yarar mı? Mesela işte 1 bölü 4 gibi 0.25 yapar. Yazamadım ki. 3 bölü 4 gibi 0.75 yapar. 1 bölü 5 gibi 0.2 yapar. Anlaşıldı mı? Bak 0.25 ha şu. 0.25, 0.75, 0.2 gibi. Bazıları işe yarar. Şimdi biz sorularda da konuşuruz. Tamam. Hazırsanız bir başlayalım. Bayağı konuştum ya. Bildiğini anlattım yani. Evet. Burada ne demişiz? Ne demişiz? Ne demişiz? Sayıları demişiz. Kes ondalık olarak yazınız demiş. Bir yazım şekli göstereceğiz. İlk kısım zaten çok zordu. Bu paydası 10 zaten. Hayat bize güzel. 0 nokta kaç oluyor bu? 3 demektir. 0.3 aynı zamanda neye eşitti? 0.30'a. 0.30 aynı zamanda neye eşitti? 0.300'e. Böyle böyle gidiyor burası. Alttayız. 13 bölü 10 demek. Payda da yine 10 var. Problem yok. O zaman 1.3 olur orası. 1,3 demektir. 75 bölü 10. Payda da yine 10 var. Ne demektir burası? 7,5. 7,5'tur. Şurası. Yani sayıda virgülden sonra 10 olduğu için o bir basamak olması lazım virgülden sonra. Araya bir tane virgül koymamız yeterlidir. Peki. 503 bölü 100. Nedir bu şimdi? İki basamak var. O zaman virgül şuraya koyacaksın. Yani ne gelecek burası? Şöyle yazayım. 5.03. Anlaşıldı mı? Bak 503 bölü 100. Şu iki basamak var. 5,03 gelmiş olacak. Peki. Şöyle yapalım. 2 bölü 5 kesin ondalık bu sefer tam tersini soruyor. 2 bölü 5 ne? 0 nokta bak. Bazılarına alışın mesela. 2 bölü 5 0.4 demek. Bunun iki yolu var. İki yoldan yapayım ben size. 2 bölü 5. 1. Paydasını 10 yapın. 2 ile çarpın. 4 bölü 10 yapar. 0,4 gelir. 2. 2. 2'yi getirin 5'e bölün.
2'de 5 yok. 0,0 koyun buraya. 4 kere 5 20 yapar. 0,4 çıkar. Bu da doğru. O da doğru. Problem yok yani. Anlaşıldı mı? İki yolda da geçerli ama 2 bölü 5'in de lütfen 0,4 olduğunu bilin. 4 bölü 5 mesela 0,8, 3 bölü 5 0,6. Bunları bilirseniz de pratiklik sağlar bize. 7 bölü 2 mesela 3,5 olduğu belli aslında ama 7'yi 2'ye bölelim. Var zaten 3 kere 2 6. Bir 0 atma. Haber alamayız da. 1. 1'de 2 yok. Virgül koydum. 0 koydum. 3, 5 kere 2 10 yaptı. Yani cevap ne olmuş oldu? 3,5 gelmiş oldu. İki tane sorumuz kaldı. Aa, eksi de koymuşum ha. Şş. Hiç masraftan kaçmamışız ha. Görüyor musun? Normalde artı artı gidiyorduk. Eksi koymuşuz. 7 bölü 25. İster 7 25'e bölün. <clears throat> İster paydayı 100 yapın. O da olur. İkisi de doğru. 4 ile çarpsam payda 100 olur aslında. Kaç yapar? 28 bölü 100 yapar. Eşittir 0,28 demektir bu. Ya da 7 25'e böleceğiz. 7 bölü 25 yoktur. 0. Ben bu 25'i kalemi kaldırmadığım için 26 gibi yazıyorum ya. Şunun rengi de değiştireceğim. Madem bir iş yaptık. 7 bölü 25. Duygulandım mı bak. Hem rengi de hem güzel yazdım. Ne oldu şimdi? 0,0 attım. 2 defa 50. 10 geldi. Bir 0 attım. 4 defa mı? Ne saçma oldu ya. <laughs> Tövbe bismillah. 200 pardon. 200. <laughs> Tamam. Tam sakin ol. %25 4 defa. 7'den 5 2 kaldı. 200'de 25 8 defa. 8 kere 25 200 yapar. 0 0 0 oldu. Yani 0 nokta kaç geldi yani? 28 gelmiş. İki yolda doğru yani. Problemimiz yok. Alttayız. 5 eksi 5 bölü 4 var. Eksiği görmüyoruz. 5 bölü 4'te 5'i 4'e bölüyoruz. Önüne eksi koyuyoruz. Anlaşıldı? O eksi en sonunda yapılacak işlem. 5'i getirelim. 4'e bölelim şurada. Görünsün. 1 kere 4 4. 1 kaldı. 1'de 4 yok. 0 virgül attım. 0 attım. 2 defa. 2'de 4 8. 2 kaldı. 0 attım. 20'de 4 5 defa. 5 kere 4 20. Bitti. Ne oldu yani? 1.25. Ama nasıl 1.25? Nasıl güzel 1.25? Eksi 1.25. Önde çünkü kesin eksi var. Anlaşıldı mı? Dikkat edin. Bunlar hocam ne zaman kullanacak? Hocam bunları yapın. Ben hiç kullanmadım hocam bunları. Cevabı mesela atıyorum 5 bölü 4 bulursun. Şıklarda 1.25 olur. Bilemezsiniz bunu. Anlaşıldı mı? Ama ne yaptık biz şu an? Hem sayıları ondalık yazdık burada. Burada da rasyonel sayıları ondalık yaptık. Tam tersini yaptık. Anlaşıldı mı? Ondalık sayının tanımını verdik. Ne demek olduğunu anlattık. Şimdi ne yapacağız? Yavaş yavaş ondalık sayıda işlemlere başlayacağız. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme, karışık işlemler, devirli ondalık sayılar, devirli ondalık sayı sıralamayla bu konuyu da ne yapacağız? Bitireceğiz. Şimdi sıra sende. Burayı çözüyorsun. Pekiştirme testini çözüyorsun. Toplama tekrar yanıma giriyorsun. Ne diyorum? Evde yalnız kalmayın diyorum. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.